Merhabalar, bu konumuz destek direnç seviyeleri. Bu videomuzda destek direnç seviyeleri nedir bunu işleyeceğiz. Teknik analizin en önemli konularından biridir destek direnç. Biz bu videoda kısaca üstünden geçeceğiz. Bir sonraki videolarda destek direncin nasıl çizildiğinden tutun da detaylarına kadar her şeyini işleyeceğiz. Borsada destek direnç noktaları yatırımcıların gelecek dönemde kısa, orta ve uzun vadeli yatırımlarının hedeflerini belirlemede en önemli göstergelerden biridir. Destek ve direnç teknik analizlerde sadece borsa değil, yani birçok yatırım aracında kullanılan bir enstrüman. Bu kavramlar temelde fiyat hareketlerinin belirli seviyelerde duracağı veya dönüş yapabileceği noktaları ifade etmektedir. Aslında grafik geçmiş fiyat hareketleri baz alınıp izleyeceği yolu ifade edebilir. Fiyat hareketleri genelde 3 destek 3 direnç şeklinde belirlenir. Gelelim destek dirence, kısaca üstünden geçmek istiyorum. Kısaca destek seviyesi X hissesinin fiyatının düşüş eğiliminde olduğu, yani şöyle göstereyim. Şuradan düşüş eğiliminde olduğu ve bir noktada düşüşün duraklayacağı seviyeyi ifade eder. Yani şurada duraklamayı bekliyor. Tabi bu uzun anlatılması gereken bir konu. Ben sadece kısaca bilmeniz gereken bilgiden bahsetmek istiyorum. Direnç seviyesi ise kısaca fiyatın yükseliş eğilimi içinde olduğu ve bir noktada yükselişin duraklayabileceği anlamını taşır. Yani şuraya girer. Aslında psikolojik olarak al ve sat seviyeleri diyebiliriz. Yani al destek seviyesine geldiğinde al, direnç seviyesine geldiğinde sat şeklinde diyebiliriz. Ancak bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bunu iyi incelemenizde fayda var. Çünkü destek direnç seviyesini ben şu an 2-3 dakikalık bir videoya sığdırmaya çalışıyorum. Bunun emin ol 2-3 saatlik videosunu da çekeceğiz. Nasıl çizilir, nelere dikkat edilmeli, nereler al seviyesini ifade eder, nereler sat seviyesini, hangi destek hangi direnç seviyelerinin tamamını. Özetle destek direnç noktaları finansal piyasalar için önemli iki gösterge olarak tanımlanmaktadır. Bu seviyelerin doğru analiz edilmesi piyasada yatırımcıların doğru pozisyon almalarını sağlar. Bu seviyeleri iyi bilirseniz kazanç elde etmemeniz mümkün değildir. Destek ve direnç noktaları piyasalarda işlem gören herhangi bir varlığın hareketlerine ilişkin önemli ipucu verse de tek başına yeterli bir gösterge olmayacaktır. Az önce anlatmak istediğim buydu aslında. Destek direnç seviyesinin her şeyi olumlu ama diğer göstergeleri de görmeden alım veya satım yapmak da risk. Destek ve direnç seviyeleri nasıl hesaplanır? Kısaca destek ve direnç seviyelerinin belirlenmesinde dikkate alınacak faktörler fiyatların geçmiş hareketleri, yani geçmişteki verdikleri tepkiler, trend çizgileri, yani yükseliş eğiliminde düşüş eğiliminde olduğu trend çizgileri, Fibonacci seviyeleri, istatistiksel yöntemler ve teknik analizler ve benzeri gibi birçok faktör dikkate alınarak destek direnç seviyeleri çizilir. Peki ben bununla uğraşmayacağım. Buna benzer destek direnç noktaları lazım bana. Bunu nereden bulurum derseniz bütün hesaplamalar, bütün incelemeler neticesinde otomatik olarak Matrix size bunu vermekte. Matrix kullanıyorsanız sayfanıza destek direnci ekleyebilirsiniz. Buraya sağ tık yaptıktan sonra arama Çubuğu kısmına destek ve direnç seviyelerini yazmanız yeterli. Sonra uygulayın. Buradan otomatik olarak destek direnç seviyeleri gelir. Bende Matrix programı, Forinvest, Ideal Data gibi programlar yok. Ben bunları nasıl görebilirim derseniz de size iki kurumdan bahsetmek istiyorum. Birinci kurumumuz Info Yatırım Menkul Değerler. Diğeri Yatırım Finansman Menkul Değerler. Yatırım Finansman'ın hesabına girdiğinizde şu aşağıya geldiğinizde destek direnç tablosunu görebilirsiniz. Destek direnç tablosunun tüm listeyi görüntüle dediğinizde şuraya tıkladığınızda girdiğinizde burada destek ve direnç seviyelerinin tamamını verir. Şu an bir bozulma var sanırım. Yani siteden kaynaklı olabilir. Buradan alabilirsiniz. Ben kullanmıyorum ama daha önceden bildiğim için size göstermek istedim. Ayrıca şunu da belirteyim. Yatırım Finansman Kuruluşu çok geçmişi olan bir kurum. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası ve İş Bankası başta olmak üzere onun üzerinde bankaların ortak olarak açtığı bir aracı kurumdur. Info Yatırım'ın sitesine geldiğimizde ana sayfadan araştırma kısmına gidiyorsunuz. Analizler kısmında teknik bülteni tıklıyorsunuz. Info Yatırım çok güzel olanaklar sunuyor. Bakın aşağıda daha önce de belirttiğim gibi genel kurul tarihinden temettüye kadar bütün bilgilendirmeleri vermektedirler. Burada analizlere dair ilgi duyduğunuz her şeyi bulabilirsiniz. Bizim şu anki istediğimiz şey destek direnç seviyesi olduğu için teknik bülteni tıklıyoruz. Teknik bülten her gün güncel olarak güncellenmekte. Burada BIST 100'ün belirli hisselerin ve BIST kurlarının destek ve direnç seviyelerine ilişkin teknik olarak bilgiler verilmekle beraber paylardan bahsetmişler. Tabi bu Info Yatırım'ın uzmanları tarafından hazırlanan bir bülten. Buradan aşağı geldiğinizde Borsa İstanbul 100 Endeksinin destek ve direnç seviyelerini otomatik olarak buraya listelemişler. Aşağı doğru indiğinizde hepsini görebilirsiniz. Ayrıca biraz daha aşağı geldiğinizde Borsa İstanbul 100 Endeksinin paylarından tümüne dair 5 günlük hareketli ortalama, 22 günlük hareketli ortalamayı, 50 günlük hareketli ortalamayı, 200 günlük hareketli ortalamayı, RSI, MACD, Stokastik, CCI gibi göstergeleri de bulabileceğiniz bir bülten. Aşağı indiğinizde RSI'nin nasıl yorumlanması gerektiğini, MACD'nin nasıl yorumlanması gerektiğini, Stokastik'in nasıl yorumlanması gerektiğini, CCI'nin nasıl yorumlanması gerektiğini de görebilirsiniz. Info Yatırım bütün bu bilgileri size sunmakta. Tabi bu göstergeler al veya sat tavsiyesi değildir. Tamamen bilgi ve eğitim amaçlıdır. Bu videomuzda destek ve direncin kısaca ne olduğunu ifade ettik. Sonraki videolarımızda destek ve dirence dair detaylı bütün analizleri yapacağız. Destek ve dirençte dikkat edilmesi gereken unsurlar, destek ve direnç seviyelerinde destek ve direnç seviyesini nasıl çizeriz, nelere bakarız, buna dair bütün genel bilgilendirmeleri görebileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.